Evo kırk, kırk kilowatt elektrikli fanlı ısıtıcı. üç yüz seksen volt ile çalışabilmektedir. yirmi ve kırk kilowatt olarak iki farklı ısıtma opsiyonu bulunan Evo kırk, saatte toplamda dört bin dört yüz metreküp sıcak hava üfleme kapasitesine sahiptir. üç kademelidir. Sol tarafında bulunan kademe ayarı ile dilerseniz birinci kademeyi yazın serinletici fan, ikinci kademeyi yirmi kilowatt ısıtmada ve üçüncü kademeyi kırk kilowatt ısıtmada kullanabilirsiniz. Sağ tarafında bulunan anahtar sıfır ile kırk derece arası ayarlanabilir ortam termostatıdır. Evo kırk altmış amper enerji ve beş çarpı on altı milimetre kare kablo ile çalışmaktadır. Evo kırk dijital termostatlı olarak da üretilebilmektedir. Ölçüler: Eni elli sekiz nokta beş santimetre, derinliği doksan yedi nokta beş santimetre, yüksekliği yetmiş sekiz santimetre. Evo kırk kaç metrekare alana kadar etkilidir? Yalıtımsız iki yüz kırk metrekare alandan yalıtımlı sekiz yüz seksen metrekare alana kadar ısıtma gücüne sahiptir. Yalıtımsız alanlar saç trapez, dört tarafı camla kaplı balkonlar ve benzeri. Yalıtımlı alanlar ise içten ve dıştan ısı yalıtımlı bir metre taş duvarlı alanlardır. Ofis, ev, fabrika ve benzeri profesyonel yalıtıma sahip olmayan ısı kaçaklarının fazla olduğu alanlarda iki buçuk metre tavan yüksekliğinde dört yüz elli metrekare alana kadar kullanımı önerilmektedir. Peki Evo kırk hangi alanlarda kullanılabilmektedir? Evo kırk ısıtılmasına ihtiyaç duyulan uygun elektrik altyapısının sağlandığı her türlü kapalı alanda kullanılabilir. Evo kırk endüstriyel ısıtıcılar, atölyeler, fabrikalar, ofisler, çadırlar, seralar, kurutma odaları ve benzeri elektrik altyapısı ürünü çalıştırmaya uygun olan alanlarda kullanılması mümkündür.